Merhaba arkadaşlar, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok uzun zamandır beklediğiniz bir videoyu çekiyorum arkadaşlar. Gülmeme challenge. Gülersen kaybedersin challenge. Gülmek yok challenge. Ben gülmeden kendimi nasıl tutacağım hiçbir fikrim yok ama deneyelim. Ne yapıyorsun? Gülmüyorum. Böyle gülmek, smile face yapmak, gülmek anlamına gelmiyor bence. Böyle kahkaha atmam gerekiyor kaybetmem için. <laughs> Şöyle. <laughs> Evet, ama bu insanın kendisini tutabilecek bir şey değil yani. Oo.
Don't drop my beats. Put it down.
Ay yazık. Benim boss hoparlör biliyorsunuz. Benim boss'umu düşürme lütfen dikkatli ol dedi ve adam da böyle dans ederken hop diye düşürdü. Kötü. Buzu kırmaya çalış. Oy, adama geldi. Aa, arabanın camına geldi.
Zeke, you got it, dude. Just fucking oh.
<laughs> Yine tutamadım kendimi, ne yapayım? Ay. İnanmıyorum. Adam kafasını soktu iki demirin arasına. O aşağıdaki demiri oraya kaynak yaptı. Ondan sonra kafasının sıkıştığını anladı. Bu sefer yaptığı kaynağı şu anda kesmeye çalışıyor. Gülmüyorum. Gülmüyorum.
You are, mate. So,
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle bu tarz tuhaf şeyler yapmak için büyük ihtimalle herhalde çok aşırı derece sarhoş olmak, kafayı bulmak falan gerekiyor yani. Vay, çok artist.
<laughs> Yine tutamadım kendimi arkadaşlar. <laughs> Ama bu güzel ablamız influencerların en büyük sorunlarından bir tanesine parmak basmış bu videoyla. Ay inanmıyorum, yazık. Ay çok kötü bir şey. Oo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Koştuğunu falan mı sanıyor öyle? Ne anlamadım. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
She pushed it back.
Jenga.
The precision.
Düşecek. Kesin düşecek. Kesin düşecek.
Do it.
Wow. Oh. <laughs> Yine güldüm, dayanamadım, yine güldüm. Ben kaybediyorum bu oyunu. Size söylemiştim zaten kaybedeceğim diye. Wow. Aa, çok kötü. Çok kötü. Ay ya. <laughs> Kedisi olanlar bunu çok iyi bilir. <laughs> Yine güldüm, yine kaybettim. Ben kaybettim bu videoyu. Yani gülmeme challenge diye başladım ama değiştiriyorum şu anda. Gülmeme challenge değil, fail videosu bu. Fail videolarını izliyoruz arkadaşlar. Her neyse, kedisi olanlar çok iyi bilir. Bazen kediler böyle hapşuruk krizine girerler. Karmaya bugüne kadar bir kere oldu ama nasıl hapşurdu? Böyle bir de benim böyle üzerime yatmış bir şekildeydi. Bir hapşurmaya başladı. Böyle onun salyası sümüğü <laughs> benim ağzıma burnuma girdi.
Kids, breakfast is ready.
No. Ama sen zaten çok mantıksız bir şey yapıyorsun ki.
Breakfast not ready.
Wow. Wow, kötü bir şey ama ya. Sen ne yaptın? <laughs> Sahnenin arka tarafında kendi kendine.
İnsanlar gerçekten çok seviyor ya böyle abuk subuk saçma sapan şeyler yapmayı yani. Gerçekten de hani düşüyorlar falan. Burada bu videoları izleyerek gülüyoruz aslında ama yani doğrusu pek gülünecek şeyler değil bunlar. Hani kendilerini sakat bırakabilirler, kollarını bacaklarını kırabilirler. Yani her şey olabilir. Hani dolayısıyla böyle işte videoya çekeceğim, bilmem ne yapacağım, viral olacağım hevesine bu tarz şeylerin <laughs> yapılmasına ben gerçekten de çok karşıyım yani. Hani gerçekten de düşenler, sakarlık yapanlar falan onlar okey tamam ayrı bir şey de hani böyle şebeklik yaparak viral olmaya çalışanlar hiç hoş değil bence.
Ay, Dios mío, mamá me partió la botella, está goteando por todo el avión.
Ay şişe kırılmış çantanın içinde.
Huele a licor. Mamá, ¿qué has hecho? Mira el olor a licor.
Çok konuşuyor ve çok hızlı konuşuyorsun.
Yo no puedo creer esto. Está la gente entrando al avión. Ya esto.
Bakalım sen ne yapacaksın? Aa! O ne ya? Küfür ediyor. Da, ne oldu ki? Ha, eşek şakası yapmışlar adama. Komik bir şey değil yani. Donmuş. Ya bu çok komik bir video. <laughs> Bu bayağı viral olmuştu. <laughs> Gerçekten de bugüne kadar internette izlediğim en komik videolardan bir tanesiydi bu. Bavulu yerleştirmeye çalışıyor. Yani bu matematik, fizik kuralı, her türlü <laughs> evren üzerindeki her türlü kurala karşı bir şey senin o bavulu oraya sokman. <laughs> Gerçekten. Wow. Oo, çok iyi kurtardı ama son anda kaybetti. <gasps> Ay, çok kötü kafasını vurdu ama gerçekten. <laughs> Önünü mü görmüyorsun anlamadım. Abla ne yaptın? Ne yaptın? Yani skateboard bilmiyorsan <laughs> bence hiç çıkma onun üstüne. Oy yazık.
<gasps>
Put your phone down. You're gonna break it.
Ne? <gasps> Ne yaptın? Ay, zekası geri olan insan ya. Buzun üzerinde ay düştü. Ya gerçekten çok aptalca bir şey. Ay yazık. <laughs> Ya birisi yardım etsin. <laughs> Ay gözümden yaş geldi. Ya bu gülmeme challenge arkadaşlar, benim gülmemem gerekiyor. Tutamıyorum kendimi. Ay ne yapıyorsunuz? Bunun sonu kötü bitecek. Of, bitti bile. <laughs> Wow. Wow, kafa gitti. Hayır, hayır, hayır. Toplarla birbirlerine çarpacaklar şimdi. Yapmayın bence böyle şeyler. Ay. Gülmüyorum. Gülmüyorum. Oy.
Oh my god. Oh my god.
Ya bu aşırı eğlenceli bir şey ama bayağı zor bir şey üstünde durması. Ama çok eğlenceli bir şey. Ama bu videoda gördüğünüz gibi gerçekten de çok zor. Ay kadın uçacak şimdi.
Ay. Yavrum artık ne kadar sıkılmışsa arabanın içinde.
It could.
Gülmüyorum. Tutuyorum kendimi. Gözlerimden yaş gelecek şimdi. Evet arkadaşlar, oldukça başarısız bir challenge videomuzun <laughs> sonuna geldik. Ben kaç kere güldüm bu videoda inanın bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani güldüm derken böyle bir gülümseme, smiley face değil, böyle katıla katıla gülme. Siz benim kaç kere güldüğümü sayabildiniz mi? Eğer saydıysanız kaç kere güldüm bana mutlaka yazın aşağıda. Ve siz kendiniz kaç kere güldünüz onu da mutlaka yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.